Hepinize selamlar dostlarım. Quiz köşesine hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine çok eğleneceğiz. Hazırsanız hemen geçelim videomuza. İlk sorumuzla başlayalım. Siz hangisini tercih edersiniz? Hamburger mi yoksa lahmacun mu? Eğer sen de lahmacunu seçtiysen %20 daha Türksün. Bakalım bu sorunun cevabını biliyor musun? Türkiye'nin kardeş ülkesi hangisidir? Azerbaycan mı yoksa Amerika mı? Doğru cevabın Azerbaycan olduğunu da bildiysen %40 daha Türksün. Gelelim üçüncü sorumuza. Hangisini tercih edersin? Çay mı yoksa macchiato mu? Eğer çay dediysen %60 daha Türksün. Ve son joker sorumuz. Bu sorumuz 40 puan. 2008 yılındaki unutulmaz olarak adlandırdığımız Türk milli takımımızın oynadığı Çek Cumhuriyeti maçı kaç kaç bitmiştir? Eğer hepsini bildiysen %100 Türksün.